Evet, Ame Terapi nasıl çalışılır? Bu meditasyon alanımız yaşam alanı dedik. Okey. O zaman her hafta bir parçasıyla, bir bölümüyle bu meditasyonu nasıl çalıştığını size açıklayacağım. Şimdi bu hafta temel olarak birinci teknikle neyle karşı karşıyayız? Her zaman öğrencilerim geldiğinde ben hep bunu diyordum. Bizim bildiklerimiz bir kenara, sizin kendi hayatınızı has ve özel olduğu bilgiye odaklanın. Bu meditasyon size özel ve has olduğu gibi tasarlanıyor. Ne demek bu? Şunu demek istiyorum. Yani birçok kişi aynı meditasyonu kullanır ama farklı farklı sonuçları alırlar. Birinci teknikteki bahsettiğimiz konu şöyle. Hatırlıyorsun, bütün evrenin yapısı 3 kategoride, 3 gonadı, 3 formdu. Birinci form sattvadı, üst frekanslardı. İkinci form rajastı, orta seviye ve sınırlayan frekanslar. Ve üçüncü formda tamas form ya alt seviye frekanslardı. Şimdi bu üç formu ben gerçek hayata nasıl çalışılır onu öğreteceğim. Bu birinci tekniğimiz. Evet, şöyle demiştik. Rajas, tutku, hiperaktif ve yüksek enerji, hareketten bahsediyoruz. Tamas, sakin, sükunet, sessiz, yavaş bir frekans. Ve sattva bu ikisinin denge haliydi. Ya yeni bir tabirle bu ikisinin denge hali şahit ve sadece izleyici, katılımcı daha doğrusu olarak biz böyle öğrendik. O nedenle bizim bu üç gonayı eğer yaşamımız, eğer hayatımızda geçirmek istiyorsak bir teknik olarak Ame Terapi tekniğinde sizden beklediğim bir gün içerisindeki uygulamak gereken şey şu. Sen bu üç formu öğreniyorsun. Aynı kitaptaki yazdığım gibi her üçünün de içerikleri birinci teknikte yazılıdır. Oraya bir göz atabilirsiniz. Rajas, tutku, heyecan, sessizlik, tamas ve izleyici olarak. Bizim hedefimiz rajas ve tamasın ikisinin arasında izleyici kalmak. Ama bunu nasıl yapabiliriz? Hayat sürekli rajas gonadan tamas gonaya geçişte ve sürekli tamas gonadan rajas gonaya geçişte.
Bu da şu anlama geliyor. Sabit olan bir şey yok. Hatta şu an ben sizinle konuşuyorum, bu bedenim sabit değil. Yarım saat sonra, bir saat sonra, 2 saat sonra bu beden, hatta 5 dakika sonra bile 5 dakika önceki beden değil. Bu genişmiş, değişmiş bir beden oluyor. Şimdi biz bu tekniği nasıl hayatta kullanacağız? Satva vaziyeti hedef olarak koyduk. Yani izleyici olacağız. Ame Terapi'de benim hedefim şudur. Bütün bu evrendeki frekansları aşağı kadar gelmiş, geriye dönmek. Satvada kalıp ve tanımlamak. Bu birinci tekniğin hedefi. Eğer bunu yapabilsek otomatik olarak satva vaziyette kalıyoruz. Nasıl oluyor kalıyoruz? Biz küçük samatilerden ve aydınlanmaklardan bahsetmiştik. Şimdi bu birinci teknikte bir gün içerisinde zaman kavramı sürekli racastan tamasa, tamastan satvaya gidiş ve dönüşte. Sabahtan akşama kadar sana bir günlük bir fırsat veriyorum. Sen sabahtan akşama kadar izleyeceksin ki ne zamanlar racastasın ve ne zamanlar tamastasın. Fark etmez, rajas ya tamas, her ikisinde olsan bile sen izleyici vaziyete geçtiğin andan itibaren satvasın. Unutma ki ne rajas sabittir ne tamas. Bunlar sürekli gel gittedir. İkisinin arasında değişken bir haldir. Ama sen hatırla, odaklan. Ondan sonra niyet ve erimek. Bu meditasyonun özüdür. Geçen derslerde bahsetmiştik. Sen bunu buraya getirebilsen senin bir günün meditasyonda geçmektir. Bizim hedefimiz sadece yarım saat ya bir saat meditasyon yapmak değil. Bizim hedefimiz sabahtan akşama meditasyonda kalmak.